Sizleri Fransa'ya götürelim. Fransa'da ufukta seçim var. Seçim olunca da şu anda kim daha radikal yarışı başlamış durumda. Düne kadar marjinal görülen Le Pen'le şu anda Macron politikaları neredeyse yarışıyor. Herkes daha radikal adımlar atıyor. Tabii ki ilk hedefte de Müslümanlar var. Başörtüsünden yaşam biçimine kadar pek çok konu çeşitli yasaklarla gündeme geliyor. Fransa gibi bir ülkede bizim zamanında tartıştığımız 28 Şubat'ta yaptığımız tartışmaların neredeyse bir benzerini yaşıyoruz. Peki bu seçimlerde bütün bu tartışmalar, yasaklar etkili olacak mı? Etkili olursa ne kadar etkili olacak? İşte bu soruların cevabını almak üzere gelin isterseniz gazeteci meslektaşımız Engin Akgürbüz'e bağlanalım ve soralım. Engin Bey, bütün bu yasa tasarıları ne anlama geliyor acaba?
Her şeyden önce bu ayrımcılık yasasının neden ortaya çıktığını iki kelimeyle anlatmak icap ederse, bundan yaklaşık bir, bir buçuk sene önce, 2 sene önce Emmanuel Macron benim de oturduğum Mulhouse şehrine gelip, Türklerin bol yaşadığı, Türk seçmeninin çok olduğu bir şehre gelip artık öğretmenlerin, imamların başka ülkelerden gelemeyeceğini açıklamıştı. Bu ayrımcılık yasası da bunun üzerine oradan yola çıkarak başladı. Olduğu gibi kabul etmediler. Yani şeyden döndü. Önce bir Büyük Millet Meclisi'nden döndü. Ulusal Meclis'ten döndü. Fransa Ulusal Meclisi'nden. Sonra da Fransız Senatosu'ndan döndü. Birçok şeyi değiştirmek zorunda kaldılar. Çünkü çok garip bir takım kanun maddeleri vardı içinde. Bunlar kabul edilmedi. Yani ayrımcılık yasası derken, ayrımcılığı engelleyeceğiz derken ayrımcılık yapmaya başlamışlardı. Onun için biraz öyle oldu. İçinde neler var? Mesela özellikle laiklik konusuna büyük atılım yapılıyor ve şöyle deniyor. Oy kullanılan yerlerde mesela türbanlı, başörtülü ya da herhangi bir dini simgeyi taşıyan insanların yer alamayacağı belirtiliyor. Ve bu aynı zamanda mesela çocukların, okul çocuklarını geziye götürmek için yola çıkacakları zaman bazı insanların bu çocuklara refakat etmesi gerekiyor. Bu refakat etmesi gereken insanlarda bile bu türban ve diğer dini simgelerin yasaklanması söz konusu oldu ve bunlar artık uygulanıyor. Uygulanıyorlar. Seçim bu ayrımcılık yasası konusunda söyleyebileceklerim aşağı yukarı bu kadar. Sağ solu oldukça kırpıldı. Yani bu fobik diyebileceğimiz Maddeler kaldırıldı. Macron uzun müddet bu Covid olayından önce, bu Mart 2020 senesinde başladı. Bu Covid olayından önce Macron'un sondajlardaki, yani anketlerdeki durumu pek o kadar iyi değildi. Dolayısıyla aşırı sağa kayma vardı Fransa'da. Bu aşırı sağdan kaymayı engelleyebilmek için bir takım bu tür kanunlara doğru yola çıktılar. Yani bu kanunları gündem maddesi yaptılar. Bu evet bir seçim yatırımıydı. Fakat istedikleri gibi olmadı. Hatta son seçimde şunu da ekleyebilirim. Son yapılan seçimlerde geçen hafta, yani 10 gün önce yapılan biten seçimlerde bölgesel seçimlerdi bunlar. Yani bölge parlamentoları seçiliyordu. Aşırı sağ parti ve Macron'un partisi en kötü skorlarını yaptılar. Yani çok kötü skor yaptılar. Fakat bu da seçmenin sadece %30'unun sandığa gitmesiyle oldu. Yani Fransız seçmenin %70 kadarı, %70'lik bölümü sandıklara gitmedi, oy kullanmadı. Kalan oylarında çok cüzi bir bölümünü Ulusal Birleşme Partisi, Rassemblement National, bir kısmını da Macron'un partisi elde etti.
Peki bütün bu tartışmalar Fransız kamuoyunda nasıl yankılanıyor?
Fransız kamuoyu bu yasayı pek belirlemedi. Şimdi Fransa'daki ambiyansı biraz anlatmak icap edersem, devlet olarak Fransa o kadar fobik bir ülke değil. Fakat artan aşırı sağcı medya, CNews gibi, BFM TV gibi medya, Fransız toplumundaki bazı marjinal politikacılara çok söz verdiler. O kanallarda mesela çalışanlardan birisi Eric Zemmour, hatta bu konuda yabancı düşmanlığı konusunda, ırkçılık konusunda mahkum olmuş birisi kronikör olarak çalışıyor. Yani televizyonda çalışıyor, televizyon yüzü. Onun sayesinde bugüne kadar pek fazla konuşamayan Fransa'nın aşırı sağı, ki o kadar kalabalık da değiller, aşırı sağa söz söyleme fırsatı bulabildi. Dolayısıyla medyada konuşulduğu zaman biliyorsunuz nasıl oluyor. Medyada konuşulduğu zaman sanki her taraf aşırı sağcılarla, İslamofobik kimselerle dolmuş gibi görünüyor. Halbuki öyle değil. Fransa'da İslam, Fransa'nın ikinci dini, Hristiyanlıktan sonra ikinci dini. Çok sayıda, yani 10 milyona yakın tahmin ediyorum Müslüman var. İslamofobiklik yapmaları mümkün değil. Fakat İslami, yani aşırı İslamcı bazı kesimlerin de öne çıkmalarıyla bir takım önlemlerin alınması gerekiyordu belki, bilemiyorum. Belki de öyle düşündüler. Onun için nasıl derler, kamuya açık yerlerde, kamuya açık bölgelerde bazı dini simgeleri yasakladılar. Bu zaten yasaktı. Laik bir ülke olduğu için zaten olmaması gereken bir şeydi. Fakat çok konuşulmaya başladı. Onun için biraz heyecan yarattı tahmin ediyorum. Fakat Fransa öyle bir ülke değil. Yani ben 40 senedir burada yaşayan biri olarak rahat rahat söyleyebilirim. Fransızların pek umurunda değil kimin hangi dinden oldukları. Sadece aşırı sağcılar. Onlar da son seçimlerde gördük ki artık geriye gidiyorlar. Yani ilerleyemiyorlar. O düşüncelerin artık pek yeri kalmamaya başladı. Başka bir tarafa yönelmeye başladı Fransız seçmen. Mesela Yeşiller öne geçmeye başladı. Dünyanın ekolojik sorunları Fransa'da daha fazla düşünülmeye başladı. Yani dolayısıyla Fransa'da yaşayan Müslümanların o kadar tedirgin olmalarına da gerek olmadığını ben şahsen düşünüyorum.
Son olarak Macron'un bir geleceği var mı? Sizce bu seçimleri Macron'un kazanma ihtimali nedir?
Macron'un kazandığı Cumhurbaşkanlığı seçimleri Macron'un ilk katıldığı seçimlerdi. Daha önce Macron bakanlık yaptı fakat seçilmeden gelmişti. İlk defa seçildi. Yaşı çok genç. Hatta şöyle söyleyebilirim. Bizim değerli Paris Büyükelçimiz Ali Onaner'le aynı okulda okumuşlar. Aşağı yukarı aynı yaşta olduklarını da tahmin ediyorum. Çok genç ve acemi bir başkan. Danışmanları tarafından yönetilen bir başkan. Bazen de danışmanları tarafından yanlış yönetildiği düşüncesindeyim. Çünkü bazen öyle şeyler çıkıyor ki ortaya, ben de şaşırıyorum. <laughs> Bir başkandan nasıl gelebilir böyle bir şey diye. Fakat özellikle bu sarı yeleklerin başlatmış olduğu manifestasyonlar, yürüyüşler, o hareketler gösteriyor ki ve hala bitmedi yani. Bugün gezecek olursanız bazı köşe başlarında sarı yelekler hala toplanıp bir araya gelip hala karşı çıkabiliyorlar. Bu hareketi yapabiliyorlar. Bir dahaki seçimlerde ben Macron'un seçileceğini kesinlikle düşünmüyorum. Onun yerine aşırı milliyetçi aday Marine Le Pen mi gelir? Onu da tahmin etmiyorum. Şu anda Fransa sağ bölümü, Fransa'nın yani ortanın sağı diyelim, ılımlı sağ da başladı, bir hareket başladı. Tahmin ediyorum bir dahaki seçimlerde Macron'un yani Macron'la şey şuydu, yapılan anketlerde Marine Le Pen'le Emmanuel Macron çıkıyordu karşı karşıya ikinci turda. İkinci tura kalırsa seçim. Bugün artık aynı şey söylenmiyor daha fazla. Yani Emmanuel Macron'la mesela sağdan gelecek bir aday ortaya çıkabileceği görünüyor, belli oluyor. Bu arada sol da boş durmuyor tabii. Solda da bir takım kıpırdanmalar var. Yani Fransa artık aklın yolunu bulmaya başladı. Normal yolunu <laughs> bulmaya başladı, öyle diyelim.
Bir dahaki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ben Macron'un seçilebileceğini düşünmüyorum.
Sayın Engin Akgürbüz, çok çok teşekkür ederim sorularımızı yanıtladığınız için. Sevgili seyirciler, bu yaz programında sizlere Ağustos böcekleri eşliğinde bir 5N1K sunuyorum. Umarım onların keyfini biz de şu normalleşme sürecinde hayatlarımıza taşırız, sağlıkla devam ederiz.